Deprem riski var mesela Kasım ayında.
Nerede?
Nerede bakayım? Yine hani yazmamışım
Hı.
hatları ama Şubat ayındakileri yazmışım.
Ama İstanbul olsa herhalde
Tabii İstanbul olsaydı yine aynen evet.
onu not düşerdiniz ki diye ümitleniyorum. Gerçi hiçbir yerde olmasın ama.
Yani İstanbul'la alakalı tabii ki 2024 yılında daha baskın enerjiler görüyorum. Tabii ki iyice araştırmam gerekiyor. Fakat burada İstanbul haritasına da tabii ki bir kare açı var. Fakat bu daha çok hani
Hı. Nasıl yüzümü buruşturmuşum yani kendime farkında değilim.
şeyden <laughs>
O kadar bekliyor.
yani umarım şey olmaz. Tabii ki toprak ve su yine toprak hani sularla alakalı, toprakla alakalı, toprak kaymalarıyla, depremlerle alakalı risk var.
Tetikteyiz. Hı hı.
İstanbul için olabilir mi? Onu şu an söyleyemeyeceğim.
Hı hı.
Fakat tabii ki depremlere açık Kasım ayı.